Herkese merhabalar arkadaşlar. Acil Matematik T Y T Soru Bankası'nın çözümlerine sayı problemleri konu başlığıyla devam ediyoruz. Bu videoda ikinci testin çözümünü yapacağız. İlk sorumuzda bir tur şirketi düzenleyeceği bir gezi için kişi başı yüz kırk T L ücret talep etmekte. Kayıt yaptıranların sayısının seksenden fazla olması halinde seksenin üzerindeki her bir kişi için şirket katılımcılara ellişer kuruş geri ödeme yapıyor. Geziye yüz kırk kişi katıldığına göre tur şirketinin elde edeceği gelir. Şimdi yüz kırk kişiden normalde yüz kırk her biri de yüz kırk T L olduğuna göre yüz kırk çarpı yüz kırktan on dokuz bin altı yüz T L normalde alacaktı. Ama seksenin üzerindeki her bir kişi için, yani yüz kırk kişi olduğuna göre o zaman altmış kişi için burada altmış kişiden her biri için katılımcılara ellişer kuruş ödemiş. Şimdi altmış çarpı elli kuruş da bir bölü iki T L dersek her bir seksen üzerindeki her bir kişi için katılımcılara otuz T L para ödemiş. O zaman şöyle söyleyeceğiz. Buradaki yüz kırk kişiye sonuçta her birine buradaki, e, her bir katılımcı için demiş. Buradaki seksen üzerindeki her bir kişi için katılımcılara elli kuruş veriyorsa her bir katılımcılara o zaman tamamına, yani o yüz kırk kişiye otuz T L para verecek demektir. Dolayısıyla yüz kırk çarpı otuz dediğimiz zaman buradan da dört bin iki yüz T L geri ödeme yaptı demektir. on dokuz bin altı yüzden de dört bin iki yüzü çıkarttığımız zaman on beş bin dört yüz T L şirketin alacağı gelir olmuş olacak. İkinci soruda bir kişi doğrusal bir yol boyunca hep dokuz adım ileri, iki adım geri iler, ileri atarak ilerliyor. Her adıma eşit boyda olan bu kişi yüz yirmi adım attığında kaç adım ilerlemiş olur? Şimdi on bir adım toplam dokuz ileri iki geri gittiğinde toplam on bir adım ama sonuç olarak yedi adım ilerlemiş olacak. yüz yirmi adım attığında kaç adım ilerler? Şimdi yüz yirmi on birin bir katı değil. Şöyle desek yüz on adım diyelim. Burada on katı, on katından yetmiş adım ilerlemiş olacak. yüz on adım attığında en son dokuz ileri iki geri gelecek ve yetmiş adım ilerlemiş olacak. yüz on üzerine bir on adım daha ilerleyeceğim. Şimdi tekrar burada yüz on adım demiştik. dokuz adım daha gittiği zaman burada yetmişin üzerine, şimdi burada yetmiş adım gelebilmişti. Yani yetmiş adım ilerlemiş oldu. dokuz adım ileri gittiğinde yetmiş dokuz. yüz on artı dokuzdan yüz on dokuz adım atmış oldu. O zaman bir adım daha hakkı var. Dolayısıyla o bir adımlık hakkında bir tane geri gelerek, normalde iki adım gidiyordu ama bir adımı kaldığı için dokuz adım gitti. yetmiş dokuz oldu. Bir adım geri geldi. Sonuç olarak yetmiş sekiz adım ilerlemiş oldu. Üçüncü soruda bir torbada altı kırmızı, beş mavi ve üç sarı renkte bilye vardır. Bu torbadan en az kaç bilye alınmalıdır ki her renkten en az iki bilye garanti edilmiş olsun? Şimdi bu tarz bir soruda en kötü ihtimali düşünüyoruz. Biz her renkten iki bilye olsun demiş. Mesela şöyle düşünelim. Ee, burada her seferinde mesela bilye alıyorum. altı defa altı tane kırmızı var. altı defa da kırmızı geldiğini düşünelim. altı defa burada bilye almış oldum. En az bilye sayısını arıyorum ama en kötüyü bulacağım. Çünkü garanti istiyor.
Şu an elimde sadece kırmızı var. Mavi ve sarı yok. Daha sonra tekrar alıyorum burada. Almaya devam ediyorum ve beş defasında da hep mavi gelmiş olabilir. Şu an on bir tane bilye aldım. Elimde iki tane kırmızı ve iki tane mavi oluştu. Fazlası da var. İstediği ikişer taneydi. Şimdi sarıdan da artık en az iki tane almam gerekiyor. O yüzden iki bilye daha çektiğim zaman artı iki diyeceğim. iki bilye daha aldığım zaman iki tane de sarı garantilemiş oluyorum. Kaç tane çekmem gerekiyor? on bir, on üç tane bilye almalı ki en az iki bilye garantilenmiş olsun. Dördüncü soruya bakalım. Yukarıdaki tabloda bir mağazanın sattığı giyim ürünleri ve yanında verdiği hediyeler gösterilmiş. Bir, bir haftada bu mağazadan alışveriş yapan her müşteri bu ürünlerden yalnız bir tanesini satın almış ve mağazada, mağazadan yirmi takım elbise, yirmi yedi gömlek ve otuz kravat eksilmiştir. Bu mağazadan her bir haftada kaç kişi alışveriş yapmış? Şimdi e, alışveriş yapanlar her müşteri yalnız bir tanesini satın almış. Mesela buradaki takım elbiseyi aldığında gömlek, gömleği aldığında kravat, kravat aldığında hediyesi yokmuş. Toplamda yirmi tane takım elbise olabilmesi için e, sonuçta hediyelerde takım elbise olmadığına göre yirmi tane müşteri kesinlikle takım elbise almış ki yirmi tane takım elbise satılmış. yirmi tane takım elbisenin alanı herkese de yirmi tane gömlek verileceği için o zaman buradaki yedi tane gömleği, şimdi yirmi tanesi bunun içinde hediye gelmiş zaten. yedi tane gömleği biri gelip satın almış. Yani müşteri kendisi gelip satın almış. Bunlar müşteri sayısı. Daha sonra yedi gömlek alan her kişiye de yedi tane kravat verilmiş, verileceği için o zaman buradan da yediyi çıkarttık. yirmi üç tane kravat kaldı. yirmi üç tane kravatı alan mutlaka müşteri olması lazım ki yirmi üç, burada toplam otuz tane kravat eksilmiş olsun. O yüzden artı yirmi üç dedik ve toplam buradaki e, müşteri sayısı, yani alışveriş yapılan sayıyı bulmuş olduk. Buradan da cevabımız elli geldi. Beşinci soruya bakalım. Bülent köpeği için aşağıdaki tasmayı yapmıştır ve tasmayı yaparken bir miktar telden özdeş eşkenar üçgenler elde etmiş ve bu üçgenleri bir köşelerinden birleştirmiştir bu şekilde. Sonra yine teli e, aynı telle bir kenarı bir santim olan kare biçiminde bir klips yapmış ve tasmayı tak sök, sök haline getirmiştir. Bülent bu tasma için kırk dört santim tel kullandığına göre eşkenar üçgenlerden herhangi birinin bir kenar uzunluğu kaçtır? Şimdi burada kaç tane eşkenar üçgenimiz var ona bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane. Her birinin burada bir kenarı x ise bir tanesine o zaman çevresi tel için üç x kullanılacak. E, on bir tane demiştik burada sanırım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane dedik. on üç çarpı üç x'ten toplam otuz dokuz x buradaki e, üçgen, eşkenar üçgenlerin teli için gitti. Kare içinde bir kenarı bir birim olduğu için de artı dördümüz var. Yani otuz dokuz x artı dört o zaman kırk dörde buradan eşit oldu. Buna göre dördü diğer tarafa alırsak otuz dokuz x eşittir kırk. X'in de buradan kırk bölü otuz dokuz olduğunu bulduk. Buna göre eşkenar üçgenlerden, eşkenar üçgenlerden bir kenar uzunluğu x dediğimize göre cevabımız kırk bölü otuz dokuz geldi. Altıncı soruda üç yüz yirmi beş kişinin olduğu bir banka kuyruğunda Naciye'nin önündeki kişi sayısı arkasındaki kişi sayısından dört fazladır. Şimdi şöyle bir sıra, Naciye'nin burada olduğunu söyleyelim. Öndeki kişi sayısı arkasındaki kişi sayısından dört fazla. Burada x kadar kişi varsa burada x artı dört kişi var. Toplamda şu an o zaman buradaki toplam kişi sayısını da isterse bizden iki x artı dört, bir de Naciye olacak iki x artı beş toplam kişi sayısı. Banka görevlisi kuyrukta bekleyen kişileri on altışar on altışar içeriye aldığında Naciye'nin arkasındaki kaç kişi Naciye ile birlikte içeri girer? Şimdi biz toplam kuyruktaki kişi sayısını bulduk. Aynı zamanda o üç yüz yirmi beşe eşit. Önce onu bulalım. üç yüz yirmi beş eşittir iki x artı beş dedik. Buradan üç yüz yirmi eşittir iki x'ten x'in değerini yüz altmış bulduk. Yani Naciye'den önce yüz altmış, Naciye'nin önünde ise yüz altmış dört kişi var. Şimdi on altışar on altışar alacak. Burada mesela yüz altmış dördü on altıya böldüğümüz zaman kalanı bulacağız ki buradan da kalanımız dört olacak. Yani buradaki yüz altmış kişi on altışar on altışar içeriye girecek. Burada dört kişi var. Daha sonra Naciye ile birlikte de yine on altı kişi girecek. Şimdi dört kişi burada. Naciye ile birlikte beş kişi. Naciye'nin arkasında da on bir kişi daha olacak ki toplam burada on altı kişi birlikte girmiş olsunlar. Naciye'nin arkasında kaç kişi Naciye ile birlikte içeri girer diye sorduğu için de cevabımız on bir geldi. Yedinci soruda bir, iki, üç, dört şeklindeki numaralandırılmış dört tane vagonu olan bir metroya belirli sayıda yolcu binecektir. Birinci vagondaki yolcu sayısı ikinci vagondaki yolcu sayısının üç katına. Şimdi ikinci vagondakine o zaman e, x dersem bunun üç katı birinci vagondakine eşit. Üçüncü vagondaki yolcu sayısının beş katına eşitmiş. E, o zaman şöyle söyleyelim, dördüncü vagondakinin altı katı. Bunları o zaman e, ortak katlarını aldığımız zaman burada e, on beş, burasını şöyle yapabilirim, otuz diyelim. otuz x olsun. Birinci vagondaki yolcu sayısı otuz x ise ikinci vagondaki yolcu sayısının üç katına eşitmiş. O zaman burası on x. Üçüncünün beş katına eşitse o zaman üçüncüde altı x var. Dördüncünün altı katı olduğuna göre o zaman burada beş x kadar yolcu var. Bu şekilde daha doğru bir şekilde paylaştırma yaptık. Vagonların birinde on sekiz yolcu olduğuna göre birinci vagonlardaki vagondaki yolcu sayısı dördüncü vagondaki yolcu sayısından kaç fazla? Şimdi sonuçta kişi sayısı tam sayı olması gerektiği için on sekiz hangisi olur ona bakalım. on sekiz otuzun onun altını ya da beşin dersek altının katı geldiği için o zaman altı x on sekiz, x de buradan üç geldi. Birinci vagonda o zaman doksan kişi varmış. İkinci vagonda otuz kişi varmış. Üçüncü vagonda zaten on sekiz dedik. Dördüncü vagonda da on beş kişi varmış. Birinci vagondaki yolcu sayısı yani doksan, ikinci vagon pardon dördüncü vagondaki yolcu sayısından kaç fazladır diye sormuş. Buradan da cevabımız yetmiş beş geldi. Sekizinci sorumuza bakalım. Aşağıda bir org gösterilmiş ve orgtaki beyaz renk tuşlar nota tuşlarıdır ve tüm nota tuşları yan yana sıralanmıştır.
Bu orgda A ve B nota tuşları arasındaki tuş sayısı B ve C nota tuşları arasındaki tuş sayısının iki katı. Bu orgda kırk iki tane nota tuşu olduğuna göre B tuşu soldan kaçıncıdır? Şimdi B ile C arasındaki tutuşun, tuşların demiş. B ile C arasındaki, yani buradan itibaren arasındaki tuşların sayısı x olsun. A ile B arasındaki tuş sayısının iki katına eşitmiş burası. Yani bunun iki katı A ile B arasındaki tuş sayısına eşit. Buradan da iki x geldi. Toplam kırk iki tane olduğunu söylüyor. Şimdi iki x burada, x burada, üç x. A, B, C var. Artı üç, bir de dışarıda olanlar var. bir, iki, üç, dört tane burada. beş, altı tane de burada. Bunların toplamının kırk iki olduğunu söylüyor. üç x eşittir dedik. Burada dokuzu diğer tarafa aldığımız zaman buradaki değerimiz otuz üç geldi. X değerimiz de on bir oldu. B tuşu soldan kaçıncı tuştur demiş. Şimdi B tuşuna bakalım. Burada dört tane vardı. Burada A ile birlikte beş oldu. X'i on bir bulduk. yirmi iki tane burada, yirmi yedi. O zaman B de yirmi sekizinci tuş oldu. Dokuzuncu soruya bak bakalım. Bir hırdavatçı elinde bulunan yüz doksan iki tane çivinin tamamını belirli sayıdaki özdeş kutulara yerleştirecektir. Bu kutuların bazılarına on ikişer çivi, geri kalanlarına yirmişer çivi yerleştirildiğinde elinde yirmi sekiz tane çivi kalmış. Hırdavatçı yirmişer çivi koyduğu kutulara dokunmadan on ikişer çivi koyduğu kutulara bu defa yirmi sekizer çivi koyduğunda üç kutu boş kalmış ve elinde hiç çivi, kalma, çivi kalmamıştır. Buna göre toplam kutu sayısı kaçtır? Şimdi ilk başta bazıları on ikişer çivi koydu. on iki x diyelim. Geri kalanları yirmişer çivi koymuş. E, bunlara da y tane kutu olduğunu söyleyelim. yirmi y artı yirmi sekiz tane çivi kalmış. Ve bu toplamdaki yüz doksan ikiye eşit. Buradan on iki x artı yirmi y dedik. yirmi sekizi diğer tarafa aldığımız zaman, yani yüz doksan ikiden yirmi sekizi çıkarttığımız zaman buradan sekizden iki çıktı. altı, yüz altmış dört tane çiviye eşit. Daha sonra burasını e, dörde böldüğümüz zaman üç x artı beş y, dörde böldüğümüz zaman da burası kırk bir geldi. Bu şekilde bir denklem elde ettim. Hırdavatçı yirmişer çivi koyduğu kutulara dokunmadan demiş. on ikişer çivi koyduğu kutulara bu, bu defa da yirmi sekizer çivi koyduğunda üç kutu boş kalmış. Şimdi bunlara hiç dokunmamış. O zaman burada yine bir yirmi y var. Daha sonra diğer kutuların da üç tane kutu eksik kaldığına göre o zaman x eksi üç tane kutuya yirmi sekizer tane çivi koymuş. Ve bu şekilde olduğunda elinde hiç çivi kalmamış. Yani bu direkt yüz doksan ikiye eşit olmuş o zaman. Buradan yirmi y artı yirmi sekiz x eksi burada çarptığımız zaman yetmiş. Buradan yirmi dört geldi. altı buradan seksen dört eşittir yüz doksan iki.
Karşı tarafa alacağım bunu, yirmi y artı yirmi sekiz x. seksen dördü diğer tarafa aldığımız zaman buradan iki yüz yetmiş altı geldi. dörde böldüğümüz zaman beş y artı yedi x, dörde böldüğümüz zaman da altmış dokuz geldi. Şimdi bu iki denklemi kullanarak x ve y değerlerini bulmaya çalışalım. üç x artı beş y eşittir kırk bir geldi. Daha sonra aynı şekilde beş y artı yedi x eşittir altmış dokuz. Burasını eksiyle çarparsak beş y'ler gider. dört x eşittir buradan yirmi sekiz. X değerimiz de yedi gelir. X yerine yedi yazarsak burası yirmi bir. O zaman burası yirmi olması için y değerimiz de dört geldi. X ile y'nin toplamı kutu sayısını verdiği için de cevabımız on bir oldu. onuncu soruda iki top aynı yükseklikteki iki farklı noktadan yere bırakılıyor. Aynı numaralı her bir zıp-, zıplamada bu toplardan biri diğerinin iki katı kadar yükseğe çıkıyor. Toplar onuncu kez yere çarptığı anda ilk bırakıldığı andan itibaren düşeyde toplam beş metre yol, diğeri de sekiz metre yol aldığına göre topların yere bırakıldığı ilk, ilk yükseklik. Şimdi mesela burada yere bırakıldığı ilk yükseklik x olsun. Aynı şekilde bu da aynı yükseklikten bırakıldığı için burada ilk çarpmaları bu şekilde gerçekleşti. İlk aldığı yollar x. Daha sonra e, burada biri beş metre, diğeri sekiz metre. Şimdi biri diğerinin iki katı kadar fazla yol alacak. Şöyle söyleyeyim, iki katı kadar yükseğe çıkacak burada çünkü. Mesela buradakinin e, diğer onuncu kez yere çarpana kadar y defa yol almış olsa diğeri onun iki katı kadar yol alacağına göre o zaman iki y kadar yol almış olacak. Biri beş metre, biri sekiz metre dediğine göre o zaman burası beş, burası sekiz metreye eşit. Yok etme metodu yapacağım. Eksiyle çarptım. X'ler gitti ve y değerimizi buradan üç bulduk. Y üç ise x değerimiz de o zaman iki. O yüzden de ilk e, topların ilk bırakıldığı yüksekliği sorduğu için de cevabımız buradan iki geldi. on birinci soruda aşağıda bir okul kantinde yapılan tostların içine koyulan kaşar ve sucuk dilimlerinin sayıları verilmiş. Bu kantinde bir gün boyunca otuz beş tane tost satılmıştır. Satılan bu tostlarda altmış dört tane kaşar dilimi kullanıldığına göre kaç tane sucuk dilimi kullanılmıştır? Şimdi bir karışık bir de kaşarlı alınabilir. Toplamda otuz beş tane tost satılıyor. Karışık tost X olsun, kaşarlı tost Y olsun. X artı Y otuz beş. Şimdi toplamda altmış dört tane kaşar kullanılması için mesela burada kaşarlarda toplam ne kadar kaşar olduğuna bakalım. X defa mesela karışık tost alındığında bir tane kaşar kullanılıyor. X artı Y tane burada kaşarlı tost alındığında her birinde iki tane kaşar olduğu için iki Y tane kaşar. Toplamdaki kaşar sayısı ise altmış dört. Şimdi elimizde iki tane denklem oluştu. Hemen bunu kullanalım. Yok etme metodu yapacağım. Eksiyle çarptım. X'ler gitti. Y değerimiz buradan yirmi dokuz geldi. Kaç tane sucuk kullanılmıştır? Şimdi Y o zaman kaşarlı tostların sayısı. Geriye kalan o zaman altı tane de sucuklu tost, karışık tostların sayısı olacak.
O zaman altı tane karışık tostun her birinde dört tane sucuk olduğuna göre altı çarpı dörtten toplamda yirmi dört tane sucuk dilimi kullanılmış olacak. on ikinci soruda büyük bir yuvarlak masanın etrafında henüz kimsenin oturmadığı sandalyeler vardır. N kişi bu masa etrafında birer sandalyeye oturduğunda her komşu iki kişi arasında beş tane boş sandalye kalmış. Masaya yirmi kişi daha gelip birer boş sandalyeye oturduğunda her komşu iki, iki kişi arasında iki tane boş sandalye kalmış. Buna göre n kaçtır? Şimdi şöyle diyelim, yuvarlak bir masada mesela burada birinci kişi burada, ikinci kişi burada, üçüncü kişi burada olsun. üç kişinin arasında bir, iki, üç tane boşluk var. O zaman şöyle diyeceğiz. N kişi ilk başta bu masaya oturmuş. N kişi de her bir burada mesela her iki kişinin arasında boşluklara bakacağız. Mesela birinci kişi burada olsun, ikinci kişi burada olsun. Birinci kişi ile ikinci kişinin arasında bir boşluk. İkinci kişi ile üçüncü kişinin arasında bir boşluk. Yuvarlak masa olduğu için n kişide n tane boşluk var aralarında. O yüzden her bir boşlukta da beş sandalye olduğu için n çarpı beş tane daha sandalye var. Diğer bir durumda ise bu masaya yirmi kişi daha gelmiş. Yani artık n artı yirmi kadar kişi oturuyor. Bu sefer de iki kişi arasında, iki kişi arasında iki tane boş sandalye var. Şimdi n artı yirmi tane kişinin arasında n artı yirmi tane de boşluk vardır. Her bir n artı yirmi tane boşlukta da iki tane sandalye var. Dolayısıyla toplamları birbirlerine eşit olmuş oluyor. Yani toplam sandalye sayılarını aslında bulduk. Bu iki durumda birbirine eşit. Buradan altı n, buraya baktığımız zaman iki n artı n'den üç n, burada kırk artı yirmiden altmış. üç n eşittir altmış, n değerimiz de burada yirmiye eşit oldu. Son sorumuza bakalım. Düz bir maratonda belirli bir anda koşucuların fotoğraflarını çekiliyor ve fotoğrafa giren dört koşucu A, B, C, D noktalarında bulunmakta. A noktasındaki koşucu ile C noktasındaki koşucu arasındaki mesafe yirmi dört metre. B noktasındaki koşucu ile D arasındaki mesafe on sekiz, B ile C arasındaki mesafe on, A ve D noktaları arasındaki mesafenin D noktasının konumuna göre alabileceği en büyük değer ile en küçük değerin toplamı nedir? Şimdi burada hangisinin önde olduğunu burada bak bulabilecek miyiz? Mesela A ile C arasındaki mesafe yirmi dört. Şimdi burada A burada olsa, C burada olsa aralarındaki mesafe yirmi dört. Daha sonra B ile D'nin arasında, bir de B ile C'nin bakalım. B ile C'nin arasındaki mesafe on santim gerisindedir demiş hatta. B koşucu C'nin on santim gerisinde. O zaman B burada olacak on santim. B ile D arasındakine baktığımız zaman da arasında on sekiz metre var. Şimdi biz A ile D arasındaki mesafeyi D'nin konumuna göre alabileceği en büyük en küçük değeri buluyoruz. B ile D arasındaki mesafe burada on sekiz demişti. O zaman D de bunun gerisinde olduğunda şu an A ile D arasındaki mesafe olabildiğince en fazla mesafeyi bulmuş olacağız buradan. Topladığımız zaman burada yirmi dört artı on sekizden kırk iki, elli iki metre aralarındaki en fazla uzaklığı bulduk. Peki en yakın uzaklık ne olabilir? Şimdi A ile mesela burada A ile C'nin arasını yine yirmi dört aldık. Tamam.
B noktası B ile D'nin arasındaki demişti. B noktası C'nin on santim, on, e, pardon, on metre gerisinde. Şimdi e, şöyle de olabilir. C mesela arkada değil de A burada, C burada olsun yirmi dört. B C'nin on metre gerisinde olduğuna göre o zaman B burada olur. on metre gerisinde ise burası on, burası on dört gelebilir. Olabildiğince en az yapmaya çalışacağım mesafeyi. B ile D arasındaki mesafe de on sekiz. O zaman D'yi de buraya alırsam eğer on dört burada zaten, dört de burada on sekiz. Şu an A ile D arasındaki mesafe dört metre oldu. Olabildiğince en azı da dört bulduk. Toplam en azı en fazlanın toplamını istediği için de cevabımız elli altı geldi. Evet arkadaşlar, sayı problemleriyle ilgili olan ikinci testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.